Selamun aleyküm. <clears throat> Krallar bizi de oynayak dedik. Lan başımıza gelene bak. Skoru gördün mü? Bak.
Tam kafadan.
Has. Şurada bir rakip var.
Bir kişi kaldı.
O da burada. O da burada da biz takılı kaldık. Nasıl oldu ben anlamadım. Gitmiyor, gelmiyor. Kanka biz Gladio tarafına geçmedik mi? Vurun bombayı ya. Geldi kısa.
Bomba kuruldu.
Acaba arkadaşın desert alıp veremediğine. Pingin de yok lan, nasıl vuramadın salak adam. Ya oğlum adam var ya. dokuz saniyede çözer bu onu. Hatta beş, altı,
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
yedi saniyede falan çözülüyor, yedi saniyede. Şimdi dedim ulan P U B G Mobile'e gireyim biraz oyun oynayayım.
Bombayı kur ve patlat.
Grafikleri falan indiriyordum. Bu maç yine uzun geçti. Dedim bu maçtan bari birkaç kesit atayım. Evet, A'da biri var. Allah Allah. Bu hesap niye böyle oluyor hep ya? Bizim hesap kitap hep karışıyor. Adamlar hep arkadan geliyor. Şimdi biz dört oyun var. <coughs> on altı olan mı kazanıyor? Harbi geyik kardeşim, sen oynardın. Geldi geldi geldi. Helal.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Çok çabuk ölürsem keseceğim videoyu. Adamlar, bizim adamlar B'ye bastı. Ben şurayı bir korkulayım.
Tam kafadan.
Lan. Git bakayım, git git. Çekil şimdi. Lan. Oğlum A sekiz Koni nasıl bir... Böyle üç kilimi dört kilimi ne vardı ya.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu videoyu sapsarı atacağım da inşallah şeyin sesi gelmiyordur. Süpürgenin. Hop. Astroloji. Bombayı kucakladık ya. Burada yok kanka. A'ya gitti, A'ya.
Bir kişi kaldı.
Adam A'ya bomba kuracak. Ya boş yapma kardeşim ya. B B B B B B B. Bak be. Dur. O adam ölmesin. Ya Allah Allah, bu çocuk bir şeyler söyledikçe var ya, yapmayasım geliyor.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çocuğu nasıl engelleyeceğim ben ya? Hop geliyor biri. Buradan değil, buradan gelecek.
Tam kafadan.
Bu nefes kart o da nefesini keserim demek istemiş de. Şimdi ben senin nefesini keseceğim kardeşim. Her zaman ya arkalıyorsun ya pusuyorsun bak. Terbiyesiz. Adam B gitmiyor, geri döndü. He.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Bitti. Bitti bitti bitti. Ben üçüncüyüm. Teşekkür ederim arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim de şey, bugün mobile videosu gelebilir. Tabii erken yüklenirse. Erken yüklenmezse gelmez. Yarın gelir. Yarın yarın bayağı bir mühlet. Evet. Bayağı oynayacağız oyunu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.